Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, öncelikle bugün yirmi dokuz Ağustos ama yarın video gelmeyeceği için bugünden kutlamak istedim. Herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Bu büyük zaferin kahramanlarını saygıyla selamlıyorum. Bayramımız kutlu olsun. Şimdi bugün size gerçekten muhteşem bir strateji, bir yöntemden bahsedeceğim. Bu şekilde yatırımlarınızdan para kazanarak o parayı daha hızlı büyüteceksiniz. Bunu da sıfır maliyetle yeni bir fonla yapacaksınız. Hadi gelin hemen tablomuza geçerek hızlıca başlayalım. Tüm detaylarından bahsedeceğim. Baştan sona izleyin mutlaka. Çok önemli, çok güzel, çok keyif alacağınız bir video. Şimdi ben örnek olması açısından çalışmamızda G S P koduyla Azimut Portföy kar payı ödeyen hisse senedi fonunu tercih ettim. Fonumuz yılda iki kez temettü veriyor. Ocak ayında ve Temmuz ayında. Yatırım nedir nokta com sitesinden detaylarına bakabilirsiniz. Bakın burada yüzde olarak temettü verimini, ne zaman temettü ödediklerini, pay başına ne verdiklerini hepsini görebiliyorsunuz. Ben de verileri buradan kolay bir şekilde, e, aldım, Excel'e attım. Şimdi fon temettü ödemesine bir Temmuz iki bin yirmi birde başlamış. Ben de örnek yatırımımızı bir Ocak iki bin yirmi bir olarak belirledim. O zaman fonun değeri sıfır nokta sıfır kırk beş T L'ymiş. Yani dört kuruş. O gün yüz bin T L'lik tek seferlik bir yatırım yaptığımızı düşünelim. Aldığımız pay iki milyon iki yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi iki oluyormuş. Sonra hiçbir şekilde ekleme yapmadan temettü ödeme günlerine gidiyoruz. bir Temmuz iki bin yirmi bir ilk temettü günüymüş. Verdiği temettüyü görüyorsunuz. sıfır nokta sıfır sıfır elli beş diye devam ediyor küsuratlı bir şekilde. Toplam payımızla çarpınca, e, alacağımız temettüyü buluyoruz. on iki bin üç yüz kırk üç T L. Bunu eklemiyoruz tekrardan. Alıyoruz, cebimize atıyoruz. Bu bizim ilk senaryomuz olacak. Daha sonra ikinci senaryoya da geçeceğiz ama ilk senaryoya devam edelim. Sonra üç Ocak iki bin yirmi ikide, e, yine bir temettü günü geliyor. E, payımız aynıydı. Zaten verdiği temettü ile çarpıyoruz tekrardan. Payımız aynı olduğu için. Ne kadar vermiş? sıfır nokta sıfır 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 seksen altı diye devam ediyor küsuratlı bir şekilde. Çarpalım payımızda bin dokuz yüz on altı T L temettü alıyoruz. Bunu da cebe atıyoruz. Bu şekilde tüm temettüleri aldığımızda toplam üç yılda yetmiş bin T L temettü almış oluyoruz. Güncel fon değerimize de bakacak olursak şu an bir payın fiyatı, e, otuz üç kuruşmuş. E, küsuratla birlikte otuz üç seksen birde devam ediyor. Payımızla çarptığımızda yedi yüz elli bir bin T L yapıyor. Durumu özetlemek gerekirse iki bin yirmi bir yılında yüz bin T L yatırımımız yedi yüz elli bir bin T L oluyor. Ve ekstra toplamda yetmiş bin T L temettü alıyoruz. üç yıllık bir yatırım planında. Şimdi bedava fon almaya ve paramızla para kazanmaya geçiyoruz. Burası daha önemli. Lütfen dikkatle dinleyin.
Şimdi ben şöyle bir strateji belirledim. Bu G S P fonundan aldığımız temettünün yarısını G S P fonuna, yarısını da bir başka hisse senedi yoğun fonuna aktarıyoruz. Bakalım neler oluyor. Şimdi buradan aldığımız temettüler aslında ekstra geldiği için e, yeni alacağımız bir fona aktardığımızda aslında biz sıfır maliyetli fon yatırım yapmış oluyoruz. Hem de diğer yarısını da G S P'ye aktardığımız için bir sonraki yıl alacağımız temettü daha fazla oluyor. Çünkü paylarımız da artmış oluyor. Bu şekilde parayı her şekilde büyütüyoruz. Bakın şimdi ilk yıl aldığımız temettü neymiş? bir Temmuz iki bin yirmi birde on iki bin üç yüz kırk üç T L temettü almışız. Bunun yarısıyla G S P fonu alıyoruz. Yarısı ne ediyor? altı bin yüz yetmiş bir T L yapıyor. Temettü verdikten sonraki gün bir payın fiyatına bölersek ne kadar lot alıyoruz onu hesaplarız. Bakın yüz kırk yedi bin dokuz yüz otuz beş lot alıyormuşuz. Tekrardan G S P fonundan. Temettünün yarısıyla yapıyoruz bu işlemi. Sonra diğer temettü zamanı aldığımız tutar bin dokuz yüz on altı T L'ymiş. Onun da yarısını G S P fonuna aktarıyoruz. on altı bin yedi yüz on bir lot alıyormuşuz bu şekilde. Onu da ekledik. Böyle böyle aldığımız temettülerin yarısını yine temettü ödeyen fonumuza yani G S P'ye ekliyoruz. Baktığımızda gelen temettülerin yarısını ekleyerek biz totalde üç yüz altmış bir bin altı yüz on yedi lot ekstra almış oluyoruz. Bunu da ana payımıza eklersek bizim yeni payımız iki milyon beş yüz seksen üç bin sekiz yüz otuz dokuz lot yapıyor. Şimdi güncel fiyatıyla lotumuzu çarparsak yeni portföy değerimizi buluruz. O da sekiz yüz yetmiş üç bin beş yüz doksan beş T L yapıyor. Burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi biz her temettü verdiğinde lot aldık ve lotumuz arttı. Bir sonraki temettü zamanı aslında yeni lotlarla işlem yapıp daha çok temettü almamız lazım. Ama hem hesap hem de video uzamasın diye onu dahil etmedim. Biraz daha fazla pay olacaktır yani aslında. Ama onu görmezden geldim, bilginiz olsun. Temettülerin yarısını eklemezsek portföyümüz yedi yüz elli bir bin olurken yarısını eklediğimizde sekiz yüz yetmiş üç bin T L oldu. Bileşik büyümenin birinci kısmı bu. Birinci adımı bu. Paramızı yatırıma dönüştürdük. Daha çok geldi. Şimdi sıfır maliyet kısmına geliyoruz. Aslında en önemli kısım burası. Şimdi biz gelen temettülerin yarısını yine aynı fona, G S P fonuna aktardık. Diğer kalan yarısını da yeni bir fon belirleyip onu aktardığımızı düşünelim. Bakalım ne olacakmış. Yatırım stratejimiz bu arada yavaş yavaş şekilleniyor. O fonumuzda her zaman anlattığım, herkesin dilinde olan I I H koduyla İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi yoğun fon. Burada videoyu çok kısa böleceğim. Uzun süredir üzerinde çalıştığım Finansal Başarı Rehberi e-kitabım kısa süreliğine indirimde. otuz Ağustos Zafer Bayramımıza özel bir indirim tanımladım. İndirim kodumuz otuz Ağustos. Sadece bin adet ile sınırlandırdım bu arada. Bilginiz olsun. Son tarihte otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört gece yarısı. Hem e-kitabı hem de şirketler için yıl sonu hedef fiyat tahmin çalışmasını yapabileceğiniz Excel tablosunu indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Kitap baştan sona finansal okuryazarlık öğretiyor. Temettü yatırımı, fon portföyü nasıl oluşturulacağı, bireysel emeklilik sistemi, dolarla yurt dışından temettü almak, paranın yönetimi, örnek portföyler gibi birçok konuda detaylı bilgi mevcut.
Ayrıca kitabı satın alanlar kitabın içinde ayrı bir mail adresi var. Sadece kitabı alanlara özel. O mail adresinden de benimle iletişime geçebiliyor. Bilginiz olsun. Kitabı incelemek ve indirimli şekilde satın almak için link açıklamalarda en üstte, indirim kodunu kullanmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi biz G S P fonundan ilk temettümüzü bir Temmuz iki bin yirmi birde almıştık. Bunun yarısını da geri kendisine yatırdık. Kalan yarısı yani altı bin yüz yetmiş bir T L'si ile de temettü günü İstanbul Portföy'ün hisse senedi fonuna aktarıyoruz. Ekstradan gelen bir para olduğu için, kar olduğu için sıfır maliyetle ekliyoruz bunu. iki Temmuz iki bin yirmi birde fiyatı bir lira altmış iki kuruşmuş İstanbul Portföy'ün bu hisse senedi fonu. Yatırdığımızda toplam üç bin sekiz yüz on lot alıyormuşuz. Sonra diğer temettü günü geliyor. üç Ocak iki bin yirmi iki. O zaman da aldığımız toplam temettü bin dokuz yüz on altı T L'ymiş. Bunun yarısını bildiğiniz üzere yine, e, geri kendisine yatırdık. Kalan dokuz yüz elli sekiz T L'lik, e, kısmında da yine İstanbul Portföy'ün hisse senedi fonunu aldık. Sıfır maliyette. O zaman da dört yüz kırk iki lot, e, alabilmişiz. Üçüncü temettü zamanı yarısını alıp yine İstanbul Portföy'e eklediğimizde iki bin iki yüz elli dört lot, sonra yüz otuz iki lot, sonra sekiz yüz otuz yedi lot, sonra yüz otuz dört lot ve en sonunda gelen temettülerin yarısını İstanbul Portföy'ün hisse senedi fonuna yatırarak dört yüz yirmi dört lot almışız. Topladığımızda sekiz bin on iki lot almışız. Bu aldığımız lotlar aslında bedava. Bizden çıkmadı. Bizim kazandığımız temettü olarak aldığımız paralar bunlar. Ama yatırdığımız tutara bakarsak toplamda, e, İstanbul Portföy Fonu'na, e, otuz dört bin dokuz yüz altmış bir T L yatırmışız. Ve bu fondan sekiz bin on iki payımız olmuş. Bu fonun şu anki değeri de bir payı yani yirmi dört lira dört kuruşmuş. Paylarımızla çarptığımızda yüz doksan iki bin T L para yapıyor. Bunu sıfır maliyetle yaptık ve büyüttük. Lütfen buraya dikkat edin. Cebimizden para çıkmadı. Gelen temettülerin yarısını bu fonda değerlendirdik. Ve olmayan paradan bir anda yüz doksan iki bin T L'lik bir portföy oluşturduk. İşte bileşik büyümenin ikinci kısmı bu. Bu bileşik büyüme, bileşik getiri gerçekten mucize gibi bir şey. Bunu görmezden gelmeyin. Sadece temettü alacağım, o şekilde ilerleyeceğim diye de kendinizi sınırlandırmayın. Bakın yarısını temettüye, yarısını bir hisse senedi fonuyla değerlendirince neler oluyor görüyorsunuz. Bu şekilde, e, yaptığımızda hem G S P fonunda toplamda sekiz yüz yetmiş üç bin T L paramız oluyor. Hem de İstanbul Portföy'ün hisse senedi fonunda yüz doksan iki bin T L paramız oluyor. Toplayınca toplam portföy değerimiz bir milyon altmış altı bin T L yapıyor. Sadece yüz bin T L yatırımla hangi noktaya geliniyor görüyorsunuz. Ekstra ekleme yapılmadığı, dışarıdan ufak ufak yatırımlar da yapılmadığı, başta yapılan yüz bin T L yatırım sadece. Sonucu bu. İlla yüz bin lira, iki yüz bin lira, beş yüz bin lira olacak diye bir şey de yok. Bir yerden başlayıp, e, portföyü bir büyüklüğe getirdikten sonra oradan gelen temettüleri böyle dağıtarak sıfır maliyetli yeni bir yatırım alanı açabilirsiniz kendinize.
Mesela size bunun tam tersini anlatmıştım. O videoyu da mutlaka izlemediyseniz izleyin. Şimdi ben kartlar kısmına ekliyorum onu da. Ee, orada da fon yatırımı yaparak fondan kazanılan belli karları dışarı alıp temettü hisselerimize aktarmıştık. Bireysel temettü yatırımı yaparak. Ee, orada da bedava temettü şirketleri alıyorduk. O da ayrı bir stratejiydi. Ee, onu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Şunu da söylemem gerekirse her zaman böyle kısa sürede yüksek getiriler olmayabilir. Ancak uzun vade stratejisiyle on on beş yılda ciddi portföylere ulaşabilirsiniz. Ee, siz bu strateji hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Mutlaka yazın. Ee, bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim destekleriniz için. Ayrıca e-kitap indirimini de unutmayın. Link açıklamalarda. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.